Takarrup toplaması vardı. Onu da okumuş sayıyorum. Şurada hem maksuda giden yolların en akrebi, maksuda giden, kastedilen makama gitmenin en kısa yolların en akrebi 1. Tevazu, 2. Mahviyet, 3. Fena kapısından toprağın içinde giden yoldur. Büyük Mesnevi 544. Tevazu, mahviyet, fena. Ne demek? Toprakla, toprağın içinde giden bir yoldur. Bu makamda su tevazuyu, yani maksuda giden yol dedik ya, maksut nedir? Marifeti sani. Yani Allah'a ulaşmak, Allah'a böyle o çabalamak. Tevazu dedik, mahviyet, fena dedik. Tevazu su, hava mahviyeti, nur fena kapısını simgeliyor. Dört arşta geçtiği gibi. Latif nüktelerde geçer.
Dördüncüsü yok abi.
Evet.
Su, hava.
Ondan sonra gidiyor zaten. Orada artık kimse kalmıyor. Bu makamda bu. Atlıyorum. Atlamayayım. Emirdağ Lahikası 147'den şunu okuyayım. En kuvvetli ve hakka yakın derecesinde vicdani ve hissi, vicdani ve hissi bir derece şuhudi olan hakikat insani haritasını ve enaniyeti beşeriye firistesini, 2. Birincisi hakikat insani haritasını, 2. Enaniyeti beşeriye firistesini, 3. Mahiyeti nefsiyesini mutala ile imanın, burayı dinleyin, imanın şüphesiz ve vesvesesiz mertebesine çıkmaktır ki sır akrebiyete ve veraset-i nübüvvete bakar.
Altınla yazması lazım.
Risalete değil, altınla yazılacak şey. Bu risalete bakmaz. Veraset-i nübüvvete bakar. Çünkü Allah Resulü risaletiyle miraca gitmedi, velayetiyle gitti. Eğer risaletiyle gitmiş olsaydı bütün Resuller gitmesi lazım. Ama onun velayetine hiçbir peygamber ulaşamadığı için ona has olmuştur. Risaletiyle gitti, olmaz. Velayetiyle gitti. Neyle döndü? Risaletiyle döndü. İşte veraset-i nübüvvet, peygamberin iki tane varisi vardır.
Bir nesebi al, bir nesebi al, bir de risalet hali var. Tamam. Şimdi bir tanesi Peygamber Aleyhisselam'ın soyunu taşır. Onlar daha çok böyle sünnet-i seniyenin hayattaki eylemi ve sadıklarıdır. Eğer onların içinde bir tanesi sünnet-i seniye yaşamıyorsa Bediüzzaman'ın ifadesiyle 11. lemada Ali Beyt'ten olamadığı gibi Ali Beyt'e de dost olamaz. Nesebi dahi olsa o iptal oluyor. Çünkü çekirdek bozulmuştur. Genetiği bozulur. Yani Allah Resulü neslinden gelip de sünnet-i seniye yaşamıyorsa, ibadeti yoksa onun genetiği bozulmuş. Nasıl ki çekirdeği biz değiştiriyoruz, aşılıyoruz ya. Kökü şey, armut bir bakıyorsun şeftali vermiş, bilmem ne vermiş. Bu makamda su, vicdani, hava, hissi, nur ise bir derece şuhudi mertebesine işaretler ediliyor demektir. Su vicdana, hava hisse, nur şuhuda bakıyor. Bunları bildiğiniz için tabii yenilere yapılacak bir ders değil bunlar. Külliyatı bilenler, hakim olanlar için olduğu için öğlen dersine geldiğinizin farkındasınız tabii. Eğer biz nuraniyet noktasında onun akrebiyetini hissetsek, aynemizdeki misali olan timsaline, ne demek bu? Kulağınız duydu mu bunu? Bir de okuyayım. Eğer biz nuraniyet noktasında hayat, nurani bir aynadır. Hayatı dünyayı yaşamak için verilmemiş. Yeme, içme, cinsellik için verilmemiş. Hayat bir aynadır. Bu şeyden söylüyorum, Mektubat 51'den. Hayat aynadır. Hayatta bir şey gözükecek. Bak bunun içindir. Biz nuraniyet noktasında onun akrebiyetini hissetsek, aynemizdeki misali olan timsaline münasebetimizi anlasak, o vasıtayla onu tanısak, ziyası, harareti, heyeti, misali, sureti devam ediyor. Ne olduğunu hissederiz. İşte Allah'ı görmek budur. Mektubat 51.
Bu 51 mi?
51. Yani Allah'ı gözükmez cehaletimiz, Allah'ı gördüğümüz halde örtmüşüz. O gözükmez denilen şeyi eğer atomu olarak kastediliyorsa doğrudur. Ama mutlak Allah gözükmez demek cehaletin kendisidir. Çünkü Latife-i Rabbaniye'nin işi müşahadetullah'tır.
Allah Resulü görmüştür. Miraca gitmiştir değil mi? Allah ile kelamına ve rüyetine mazhar olmuştur. Gitti geldi, o kapıyı açık bıraktı. Etkiya ümmeti arkasına takipçilerine o kapıyı açık bıraktı. Allah'ı görmek sünnettir zaten. İmam Azam 100 defa gördüğünü Fıkıh Ekber'de yazıyor. Ahmet bin Hanbel yazıyor. Ahmet bin Hanbel'in işi çok orijinal. Çok hoşuma gitti. Diğerleri macerasını anlatmıyor da o biraz aralıyor. Ahmet bin Hanbel benim kafam o kadar yatıyor ki bu noktada. Radıyallahu anh. Allah şefaatine mazhar eylesin. Allah ondan da razı olsun dediği için. Kurban olurum davasına. Yani harika bir şey. Ben dedi Rabbimi gördüm dedi. Ahmet bin Hanbel. Allah'ı gördüğüm zaman Allah bana dedi ki diyor. Ey Ahmet, ne istiyorsun benden? Ben hiçbir şey diyemedim dedi. İlk defa böyle bir şey oldu. Ne diyeceğim yani? Allah bana öğretti istemeyi. Dedi ki ey Ahmet, sen benden bir şey isteme. Zira benden istediğin bendendir. Ben değilim. Sen beni iste. Allah ya. Allah böyle olacak tabii ya. Kalitenin zirvesi elhamdülillah tabii yani. Beşeri lisanım. Böyle olacak yani. Allah ile gurur duyuyorum elhamdülillah. Allah böyle yani.
Üstadım var mı abi böyle haberleri?
Ayet-i Kübra. Aradığımızı aradığımız zattan soralım diyor. Başka? Şualarda bir talebe ulum vefat etmiş. Keşfel kubur, Münker Nekir meleklerini çocuğu sorgularken müşahede ediyorlar. Sorgularken çocuk öldüğünü bilmiyor. Men Rabbike, men müptedadır. Rabbike onun haberidir. Gramerle cevap vermeye çalışıyor çocuk. Orada keşfel kuburu ve müşahede eden evliyayı ve rahmet ilahi tebessüme getirdi diyor. Ey Bediüzzaman, rahmet ilahi tebessüme getirdiğini sen nereden biliyorsun? Dördüncü şua akli değil hissidir diyor. Akıl iptaldir o. Fena makamıdır. Aradığını aradığı zattan soruyor. Ama şunu tavsiye edeyim. Vacibül vücudu soğan kabuğu gibi yaparsak en dış kabuğunda ne var vacibül vücudun?
Şunlar.
En dış kabuğunda esma, içerisine gir, sıfat, içerisine git, şunat, içerisine git, mahiyeti zatiye, zat deme, mahiyeti zatiye.
Esma var.
Biz Allah hakkında konuşmamız, bütün ilimler, ne konuşuyorsak, Allah diyorsak o Allah, Bismillahirrahmanirrahim'deki Allah, bu diş kabuktaki Allah'tır, esmadaki Allah'tır. Mahiyeti zatiye değil. O değil. O hiç olmayacaktır.
Öyle bir şey yok. Ölüm ve helakettir.
Hayat hanesindeki o Esma-i İlahiye'nin yansıması mı oluyor?
640.
Yani en dıştaki kabuk.
Evet, esma, cilve, cemal ve nakşı. Yani Allah hakkındaki böyle konuşmalarımız, ya ne diyorsun falan diyenlere diyorum. Biz Allah hakkındaki konuşmamız, Besmele'deki Allah, Rahman ve Rahim'deki Allah, mahiyeti zatiyedeki Allah değil, esmadaki Allah. Çünkü lehül esmaül husna, bütün güzel isimler O'nundur. İsim Allah değildir. Yani masadaki her şey Hasan'ındır ama kalem Hasan değildir. Kalem Hasan'ındır. Kalem Hasan'ındır nerede? Kalem Hasan'dır demek nerede? Bütün güzel isimler Allah'ındır. Allah